İzmit'in kalbinin attığı, İzmit Kalesi'nin bulunduğu, İzmit'in fetih sembolü Gazi Süleyman Paşa Vakfı eseri Orhan Camii'nden son noktayı koyacağız ama bölgeyi size biraz tanıtmak isteriz. Zira bir vakıf şehridir İzmit, Kocaeli, Akçakoca Gazi'den adını alan ve Orhan Gazi'nin büyük oğlu Gazi Süleyman Paşa'nın fethettiği İzmit'te onun adına yapılan Gazi Süleyman Paşa Vakfı Orhan Camii hemen arkamızda ve bir Orhan Gazi Vakfı'dır. Aslında bir Süleyman Paşa, Süleyman Gazi Vakfı'dır. Süleyman Gazi biz Rumeli Fatihi olarak biliriz. Orhan Gazi'nin büyük oğludur ve Rumeli Fatihi olarak geçer. Ancak İzmit ilk sancak merkezidir Osmanlı döneminde ve sancak beyidir İzmit'in. Sonra Rumeli'ye geçip Rumeli'yi fethetmiştir ve burada hemen gelelim, çeşmesi vardır. Şöyle bir su medeniyetidir aslında İzmit. Çene Dağı'ndan diğer yerlerden gelen sular böyle muhteşem çeşmelerle hemen Orhan Camii'nin karşısında muhteşem çeşmelerle müthiş bir medeniyet eseri, su medeniyeti eseri, vakıf medeniyeti eserinin olduğunu gösterir. Camiye doğru da hızlı bir şekilde gidelim. Zira bu cami İzmit'in bir anlamda kalbinin attığı yerdir. Böyle hızlı bir şekilde çıkıyoruz. İzmit'in kalbinin attığı ve 1330'lu yıllarda yapılan Gazi Süleyman Paşa Vakfı eseri Orhan Camii, Fetih Camii, o muhteşem görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Camimiz İzmit'in ilk camiidir. Fetih Camii 1330'lu yıllarda Sultan Orhan döneminde onun şehzadesi Gazi Süleyman Paşa tarafından İzmit fethedildikten sonra fethin sembolü olarak inşa edilen ilk camidir. Fetih Camii bir ismidir. Bir diğer ismi Orhan Gazi adına yaptırıldığı için Orhan Camii'dir. Yaptıran Gazi Süleyman Paşa olduğu için Gazi Süleyman Paşa Camii ismi de isim olarak kullanılmıştır. Burada hutbeler kılıçla irad edildiği için burası halkımızın en iyi bildiği ismiyle Kılıçlı Cami diye de bilinmektedir. Orhan Camimiz yapıldığı zaman tabii bu kadar teferruatlı, detaylı bir bina değil. Yapıldığı zaman harim denilen bu ana bölüm öncelikle yapılmış. Harim dediğimiz bu bölümde kubbesiz düz tavan şeklinde bir tavanla camimizin üzeri kapatılmış. Daha sonra 1843 yılına ulaşıldığında bu sade yapıya biraz daha ilaveler yapılarak daha kullanışlı bir hale kavuşturulmuş. Dönem Sultan Abdülmecit dönemi.
1843 yılında Sultan Abdülmecit Han Hazretleri zamanında yapılan restorasyonda şu anda hemen altında röportajımızı vermiş olduğumuz 4 sütunlu ahşap iç kubbe, minberimiz, kürsümüz, hanımların namaz kılması için düşünülmüş olan hanımlar mahfili bölümü, son cemaat yeri ve hünkâr mahfili bölümlerinin tamamı o dönemde yapılan onarımda camimize kazandırılmış. Camimizin kıble istikametinde bir küçük haziremiz var ki o haziremizde de Orhan Camimizde ve Orhan Camimizde aynı tarihte yapılmış olan Orhan Medresemizde görev yapmış hocalarımız ve ailelerinden birkaçının kabirleri bulunmakta. Camimizin hemen bahçesinde, terası da diyebileceğimiz batı kapısının açıldığı bahçesinde tarihi bir çınar ağacımız var ki o çınar ağacımız da neredeyse camimizle yaşıt bir çınar ağacıdır. Şu anda hayli ihtiyarlamış ancak onun köklerinden onun yerini doldurmak üzere de yepyeni bir fidan büyümeye devam etmektedir. Camimize komşuluk eden ağaçlarımız arasında en ihtiyar olan, camimizin bahçesindeki ağaçlarımızın arasında en ihtiyar olanlarından biri bu çınar ağacımızdır. Camimizin yaklaşık tarihine yakın bir yaşı var. 500-600 yıllık bir ağaç olduğu rivayet ediliyor. Tabi her yıldırım düşmesi olayından sonra biraz yeri çürümüş. 4 sefer bilinen yıldırım düşmüş bu ağacımıza. Her yıldırım düşmesi olayından sonra bir kısmı çürümeye yüz tutmuş. Daha sonra tedavi edilmiş. Tedavi edildikten sonra halen yaşamına devam etmekte olan bir ağaç. Cemaatimiz ağacımızın bu hale geldiğini görünce onun yerine alacak şekilde bir başka çınar fidanını onun köklerinin olduğu yere dikmişler. O çınar fidanımız da hayli büyüdü şimdi. Bir gün olur da bu ihtiyar çınar ağacımız artık ömrünü tamamlarsa yerinde taptaze bir çınar fidanı daha büyümeye devam ediyor. Bizler bu güzel iki fidanı, iki ağacı yan yana anlatırken aslında şöyle diyoruz. Bu görkemli, ihtişamlı ama bir o kadar da ihtiyarlamış olan ağacımız Osmanlı Devletimiz. Köklerinden yeniden onun yerini almak üzere büyüyen, gölgesinde daha nice insanlara yer verecek olan şu fidan da Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz.
Her ne kadar bu iki ağaç temsili olsa da her daim duamız köklerimizden aldığımız güç ve kuvvetle o en güzel yarınlara ulaşmaktır. Şu anda yanı başında bulunduğumuz çeşmemiz de 3. Murat'ın annesi Nurbanu Sultan'ın cariyelerinden olan ve Osmanlı Sarayı'nda kethudalık görevinde, vazifesinde bulunan Canfeda Hatun tarafından yaptırılmış. Tabi burada gördüğümüz çeşme artık bu suyun aktığı son kısım ama düşünün ki bu suyun buraya ulaşması için su yolunun kazılması, o zamanki boru olarak kullanılan küntlerin bizzat dökülmesi ve o suyun o yolu aşarak buraya kadar ulaştırılması ve sonunda akar olarak buranın yapılması çok kıymetli bir hizmet. Canfeda Hatun'dan da Allahü Teala bu hizmeti için razı olsun. Camimizin bu güzel hizmetle buluşmasına vesile olmuşlar. Şu ana kadar şu güzel caminin yapılmasından bugünlere ulaşmasında emeği geçen herkesten Allahü Teala hoşnut ve razı olsun. Bu vesileyle bizler de yayınımızı izleyen bütün izleyicilerimizi bu güzel camimize davet ediyoruz. Hem ziyaretleriyle hem burada yapacakları ibadetlerle nice güzelliklere, nice huzura vesile olacağını ümit ediyoruz.
Sen Kocaeli, Bitinya Krallığı'na, Doğu Roma İmparatorluğu'na başkent olan sendin. Çağlar öncesine dayanır bak. Çok görkemlidir şanlı tarihin. Sultan Orhan Gazi döneminde Akçakoca Bey tarafından fethedildi. Osmanlı'nın dünya devleti haline geldiği yersin sen Kocaeli. Sen Kocaeli, İpek yolu üzerindedir yerin. Tüm kültürlerini kucaklar geçmişin. Batıdan doğuya açılan kapısın. Bir vakıf, bir medeniyet timsalisin. Çalışan, üreten insanlarıyla en güzel, en özel şehirlerden birisin. Türkiye'nin Cumhuriyet oluşunu dünyaya duyurduğu kentsin sen Kocaeli.
Sen Kocaeli, tarihine bir baksan, sende neler, ne medeniyetler, ne vakıf eserleri var. Adını sana veren Akçakoca Gazi Kandıra Babatepe'de bağrında yatar. Osmanlı'da ilk vakfın kurulduğu yer olarak da kültür tarihimizde adın yazar. Evliya Çelebi'nin hiçbir yerde bu kadar hayrat görmedim dediği yersin sen Kocaeli. Sen Kocaeli, Eski Hisar'da dimdik duruyor kalen, Çayırova'da var Hünkâr Çayırı ile çeşmen. Hereke'de dünya markası ipek halın, yoktur bir eşi benzeri halen. 3 haftada inşa edilen, bir günde monte edilen Kaiser II. Wilhelm Köşkü efsanen. Kalenle de, halınla da, köşkünle de, çeşmenle de, her şeyinle benzersizsin sen Kocaeli.